Yağmur kentin üstüne usulca düşüyordu. Sanki gökyüzü uzun süredir sakladığı bir sırrı anlatıyormuş gibiydi. Damla damla, sabırla, sessizce. Çatılardan süzülen su gri sabahın örtüsüne karışıyor, sokaktaki her sesi yumuşatıyordu. Zeynep pencerenin önünde durmuş, camın ardındaki buğulu dünyayı izliyordu. Gözleri dalgın. Elleri ise pervaza sıkıca kenetlenmişti. Bir kor parçası gibi içini ısıtan tek şey sobanın sönmüş külünde parlayan o minik ışıktı. Ve kendi kendine fısıldadı. İnsan gerçekten küllerinden doğabilir mi? Odada sessizlik ama sessizlik bile doluydu. Her eşya, her duvar, her iz geçmişten bir ses taşıyordu. Masadaki çatlak tabak, eksik bir çatal, duvarda asılı olmayan çerçevenin izi. Hepsi Zeynep'in hayatının eksilen yerlerini anlatıyordu. Köşedeki rafta birkaç kitap, kalın kapaklı bir defter ve sararmış bir mektup duruyordu. O mektubu hiç açmamıştı. Çünkü bazı kelimeler dışarı çıktığında zehir gibidir. Bazıları ise su gibi arındırır. Ve Zeynep ikisini de çok iyi tanıyordu. Dışarıdan çocukların kahkahası geldi. Yağmurda koşuşuyorlardı. Bir kadın kırmızı bir şemsiye tutmuş, onlara el sallıyordu. Zeynep bir gün kendine de böyle bir el uzansın istedi. Bir işaret. Buradan yürü diyen bir ses. Ama hayat bazen duvar verir insana. Ne kapı, ne pencere. Sadece duvar. Yine de o duvara elini dayayıp nefes almayı öğrenmişti. Bir çatlak bulup oradan içeri ışık sızdırmayı da. Radyoyu açtı. Cızırtıların içinden yarım bir şarkı süzüldü. Sözleri eksikti ama duygusu tamdı. Mutfakta kahverengi seramik kupayı eline aldı. Kupanın kulpu geçmişin sıcaklığını taşıyordu. Bir yaz akşamı aynı kupayla çay içtiğini günü hatırladı. O zamanlar çayın buharı evdeki sevgi kadar sıcaktı. Sonra o buhar bile soğudu. Bugünse yalnızca bir cümle vardı zihninde. Bugün küçük bir şey değiştireceğim. Küçük bir şey. Belki bir sandalye yerini değiştirecek. Belki bir kutu açılacak. Evet, o karton kutu. Yıllardır halının altında sakladığı küçük sandığı. Kutuyu açtı. İçinden iğneler, iplikler, bir makara ve küçük bir elde dikiş makinesi çıktı. Bazı insanlar parayı saklar zor günler için. Zeynep ise umutlarını saklamıştı. Bir iplik, bir iğne. Belki de hayalin sermayesi bu kadardı. İpliği iğneye geçirdi, makineyi çalıştırdı. Tıkırtı, bir ritim gibi odada yankılandı. O ritimde bir kalp atışı vardı. Bir doğuşun haberi gibi.
Tam o sırada kapı açıldı. Apartman görevlisi elinde bir kavanoz turşuyla kapıda duruyordu. "Komşun bıraktı," dedi. "Geçen gün verdiğin kekin hatırına." Zeynep'in yüzünde küçük bir gülümseme belirdi. Bazen hayat bir kavanoz turşu kadar küçük ama anlamlı bir armağanla gülümserdi. Camın arkasındaki havuç dilimlerine bakarken içinden geçirdi. İnsan kendi suyunda bekleyince de ya acılaşır ya da lezzet kazanır. O da kendi suyunda beklemişti ve artık lezzet kazanmanın zamanıydı. Gardırobun derininden annesinden kalma bir şal çıkardı. Yılların kokusunu taşıyordu. Kenarları sökülmüştü. "Dikerim," dedi. Ve aslında şalı değil, hayatını dikmeye başlamıştı. Makinenin sesi yeniden duyuldu. Her dikiş, her çizgi bir yara daha kapanıyordu. Şalın sökülen yeri tamamlandığında aynaya baktı. Yüzündeki çizgilere, zamanın attığı imzalara. "Bu izleri seviyorum," dedi. "Onlar beni ben yaptı." Defterini aldı. İlk sayfaya tek bir kelime yazdı. Küllerinden. Nokta koymadı. Çünkü bu bir son değil, başlangıçtı. Şalını omzuna doladı, kapıyı çekti. Sokağa çıktı. Yağmur durmuş, yerini ıslak bir güneş almıştı. Yürüdü. Yavaş ama kararlı adımlarla. Bir dükkanın vitrininde bir dikiş mankeni vardı. Yanında küçük bir kağıt asılıydı. Tamir yapılır. Zeynep o cümlede kendi hayatını gördü. Gülümsedi. "Evet," dedi. "Tamir yapılır. Ben de yapılırım." Güneş yüzüne vurdu ve o an fark etti. Küller sessizdi belki ama içlerinde bir kıvılcım hala yaşıyordu. Sabah hava hala nemliydi. Dün yağan yağmur kaldırımlarda ince bir parlaklık bırakmıştı. Zeynep pencereden dışarı baktı. Güneş bulutların arasından usulca süzülüyor, damlaları küçük kristallere dönüştürüyordu. İçinde garip bir kararlılık vardı. Henüz adı yoktu ama hissediliyordu. Bir ses içinden fısıldıyordu. Bugün bir şey olacak. Masaya oturdu. Dikiş makinesini eline aldı. Kumaşları tek tek açtı. Ölçtü, biçti. Birkaç yeni parça kesti. Bir yandan da kendi kendine konuşuyordu. İlk adım küçük olur ama iz bırakır. Kumaşın üzerine eğildiğinde güneş ışığı saçların arasından süzüldü. O an hayatındaki karanlığa küçük bir aydınlık düştü. İlk çantayı, dün diktiği o küçük modeli bugün yanına aldı. Omzuna şalını doladı ve dışarı çıktı.
Sokağın başında tanıdık bir yüz gördü. Pazardaki kadın. Adı Fadime'ydi. Ellerinde yıpranmış ama güçlü bir zarafet vardı. Zeynep'i görünce gülümsedi. "Gel kızım" dedi, "bir çay içelim." Bir tahta sandalyeye oturdular. Buharı tüten ince belli bardaklar arasında sessizlik biraz eridi. Fadime Zeynep'in elindeki çantayı fark etti. "Sen mi yaptın?" dedi. Zeynep başını salladı. "Küçük bir deneme sadece." Kadın çantayı eline aldı, dikiş izlerini parmaklarıyla yokladı. "Emeğin güzel" dedi. "Sadece biraz sabır ister." Sonra ekledi. "Biz burada küçük bir atölye kurduk. Evde yapan kadınların işlerini toplayıp satıyoruz. İstersen seninkileri de getir, birlikte deneyelim." O an Zeynep'in kalbinde bir pencere açıldı. Sanki uzun süredir karanlık bir odada yaşıyor ve biri aniden perdesini aralamıştı. Gözleri doldu ama ağlamadı. "Tamam" dedi, "deneyeceğim." O günden sonra her sabah erken kalktı. Ev artık sessiz bir mezar değil, ufak bir atölye gibiydi. Makinenin tıkırtısı sanki kalbinin atışını eşlik ediyordu. Çantalar dikti, kumaşlar biçti, küçük etiketler hazırladı ve bir köşeye defterine notlar aldı. Bu dikiş güzel, burada ip taşmış. Bu model satabilir. Zaman geçti. Bir hafta, 2 hafta, 3 hafta. Fadime Zeynep'in yaptığı üç çantayı pazara götürdü. İlk gün kimse dokunmadı. İkinci gün biri eline aldı, sonra bıraktı. Üçüncü gün bir kadın geldi. Çantayı inceledi, gülümsedi. "El emeği mi bu?" diye sordu. "Evet" dedi Fadime. Kadın başını salladı. "Belli, güzelmiş, alayım." Fadime akşamüstü çantasından küçük bir zarf çıkarıp Zeynep'e verdi. "İlk satışın" dedi. Zarfın içinde birkaç banknot vardı. Azdı belki ama Zeynep için bir servet gibiydi. Zarfı elinde tuttu. Kalbi hızla çarpıyordu. O an hayatının en sıcak anıydı. Bir an sustu, sonra fısıldadı. Ben yapabiliyorum." Ama hayat başarıyı her zaman kolay sunmaz. Bazen tam umut filizlenirken gelir rüzgar ve savurur. Bir akşam elektrikler kesildi. Zeynep dikiş makinesini kapatıp mum yaktı. Kumaşın kenarını iğneyle sabitlerken dışarıdan sert bir kapı sesi duyuldu. Adımlar ve tanıdık bir ses.
Eşi dönmüştü. Aylar sonra, hiç beklemediği bir anda. Kapının eşiğinde durdu. Üzerinde alkol kokusu, gözlerinde öfke. "Hala buradasın demek. Gitmiştin" dedi Zeynep, sesi titrek. "Evet ama bu ev hala benim. Sen hala burada ne yapıyorsun?" Zeynep cevap veremedi. Adamın gözleri masadaki kumaşlara takıldı. "Dikiş mi dikiyorsun?" dedi küçümseyerek. "Ne olacak bu bez parçalarından? Bir ev mi kuracaksın? Para mı kazanacaksın?" Her kelimesi Zeynep'in içindeki kıvılcımlara bir avuç su serpiyordu. Ama kıvılcım kolay sönmezdi. "Ben" dedi Zeynep yavaşça, "artık kendi yoluma gidiyorum." Adam güldü. Kısa, sert, alaycı bir gülüştü bu. Masadaki kumaşları eline aldı, birkaçını yere attı. Bir makas düştü, metal sesiyle yerden sekti. Zeynep'in kalbi de o sesle birlikte sanki kırıldı. "Sen hiçbir şey olamazsın" dedi adam. "Ne oldun da böyle konuşuyorsun? Bir çanta mı diktin? Kendini kim sandın?" O an Zeynep'in içi buz kesti. Ama aynı anda bir ateş de yandı içinde. İlk defa gerçek anlamda karar verdi. "Yeter" dedi. Sesi beklediğinden daha kararlıydı. "Artık korkmayacağım." Adam bir şeyler söylemeye devam etti ama Zeynep artık duymuyordu. Kelimeler bir uğultuya dönüştü. O yalnızca nefesini duydu. Derin, sakin, net bir nefes. Bir an sessizlik oldu. Sonra adam çekip gitti. Kapı sertçe kapandı. Evin içinde yankılandı o ses. Ama bu kez yıkım değil, özgürlük gibiydi. Zeynep yere çöktü, etrafına baktı. Yere saçılmış kumaşlar, kırık makas, devrilmiş sandalye. Bir savaş alanı gibiydi. Ama bu savaşın galibi belliydi. Ellerini dizlerine koydu, başını kaldırdı. Yavaşça, fısıltıyla konuştu. "Ben buradayım ve buradan gideceğim." Sonra ayağa kalktı. Yere düşen kumaşları topladı. Bir tanesini eline aldı. Katladı, kokladı. Kumaşın içinde bir yemin vardı artık. O gece defterine yalnızca üç cümle yazdı. "Bugün rüzgar esti ama ben sönmedim. Yarın yeniden dikeceğim." Mumu üfledi, duman yükseldi. Odanın tavanında asılı kaldı. Küller hala sıcaktı ve sabah olduğunda Zeynep yeniden doğmaya hazırlanıyordu. Sabah gri bir sessizlikle doğdu. Zeynep eşyalarını toplamaya başlamıştı. Bir valiz değil, sadece bir çanta. Çünkü bazı başlangıçlar fazla yük istemezdi.
Masada kalan defterine kısa bir cümle yazdı. Bazen gitmek, kalmanın başka yoludur. Kapıyı son kez kapattı. O an geçmişin bütün sesleri ardında kaldı. Sanki ev son kez iç çekti. Ve Zeynep yürüdü. Yağmur yoktu bu kez. Ama hava hala nemliydi. Toprağın kokusu taze bir sayfa gibiydi. Yolun sonunda eski bir mahalle vardı. Evler sessiz, pencereler perdesizdi. Köşedeki küçük bir apartmanın kiralık tabelası dikkatini çekti. Kapısını çaldı. Bir süre sonra elinde bastonuyla yaşlı bir kadın çıktı. Yüzü kırışıklıklarla doluydu. Ama gözleri bir çocuğun gözleri kadar canlıydı. "Ev mi bakıyorsun kızım?" dedi. "Evet" dedi Zeynep, sesi yumuşak. "Sade bir yer yeter." Kadın başını salladı. "Sade olan huzur getirir" dedi. Sonra gülümsedi. "Benim adım Bilge. Tanrı bana fazla söz vermiş, ben de hepsini kullandım." Zeynep farkında olmadan gülümsedi. Uzun zamandır bir yabancıyla böyle sıcak konuşmamıştı. Bilge kadın onu içeri davet etti. Duvarları sararmış ama mis kokulu bir evdi burası. Pencere kenarında küçük bir masa, üzerinde örgü ipleri, bir bardak çay. "İstersen üst kat boş, senin olsun" dedi. "Yalnızca sessiz olman yeter. Ben gürültüyü hiç sevmem." Zeynep başını eğdi. "Benim sessizliğim çoktur" dedi. Günler geçti. Yeni ev Zeynep'e yavaş yavaş kendi rengini göstermeye başladı. Sabahları Bilge Hanım kapısını çalar, "Kahve yaptım, içelim mi?" derdi. Küçük mutfakta iki kadın hayatı paylaşır oldu. Bilge konuşur, Zeynep dinlerdi. Bir gün yaşlı kadın elindeki örgüyü bıraktı, Zeynep'in gözlerinin içine baktı. "Kızım" dedi, "senin ellerinde bir şey var. Kimi insan dua eder, kimi dua olur. Senin ellerin dua gibi çalışıyor." Zeynep sustu ama o söz kalbine kazındı. O günden sonra daha çok çalıştı. Dikti, biçti, öğrendi. Bilge Hanım bazen pencerenin önünde onu izler, usulca mırıldanırdı. "İplik, sabrın başka bir adıdır." Bir sabah Zeynep kapısını çaldı. Elinde küçük bir torba vardı. "Bunu size diktim" dedi. Torbanın içinden sade, gri bir şal çıktı. Kenarına küçük bir etiket dikmişti. Zeynep Atelier. Bilge gülümsedi. Parmak uçlarıyla şala dokundu. "İlk imzan" dedi. "Küllerinden doğmanın sesi bu." Zeynep başını kaldırdı. Gözleri dolu ama yüzü sakindi. "Bir gün bu etiketi daha çok insan görecek" dedi. "Ama önce ben inanmalıyım." O akşam pencerenin önüne oturdu. Güneş batarken gökyüzü turuncuya döndü. Kuşlar sessizleşti. Zeynep defterine yazdı.
Küller soğumuyor. İçinde hala bir sıcaklık varsa bir gün yeniden yanarsın. Sonra defteri kapattı, ellerini kalbine koydu. Derin bir nefes aldı ve o an içinden geçen tek cümle şuydu: Ben artık küller değilim. Ben yeniden doğuşun kendisiyim. Sabahın ilk ışıkları perdeden sızarken Zeynep makinesinin masasının ortasına koydu. Dün gece neredeyse sabaha kadar çalışmıştı. Ama yorgunluk değil, huzur vardı yüzünde. Bir fincan çayı eline aldı. Buharı yükselirken pencereden dışarı baktı. Sokakta çocuklar okula koşuyorlardı. Bir an durdu, gülümsedi. Benim de yeni bir okulum var artık, dedi kendi kendine. Adı Hayat. O sabah Bilge Hanım kapıyı çaldı. Elinde eski bir radyo vardı. Çalışmıyor dedi ama belki senin ellerin düzeltir. Zeynep kahkaha attı. Ben dikiş bilirim, radyo değil. Fark etmez dedi Bilge. Senin elinin dokunduğu şeyler iyileşiyor. Zeynep bu sözleri gün boyunca düşündü. Bir şeyler iyileşiyor. Belki de gerçekten öyleydi. İnsan bazen eşyaları değil, kendini tamir ederdi. Haftalar geçti. Zeynep artık mahallede tanınır olmuştu. Kapısını çalan kadınlar, "Şunu dikebilir misin? Buna etiket koyar mısın?" diye sormaya başlamıştı. Her yeni parça, her yeni kumaş onun ellerinde bir hikayeye dönüşüyordu. Bir gün Bilge elinde küçük bir telefonla geldi. "Sana bir şey göstereyim" dedi. Ekranda bir sosyal medya sayfası vardı. Üzerinde yazıyordu: Zeynep Atelier. Zeynep şaşkınlıkla baktı. "Bunu kim açtı?" "Ben" dedi Bilge gülerek. "Bir torunum var, o yaptı. Senin çantalarının fotoğraflarını da yükledik." Zeynep'in gözleri doldu. Ekrandaki sayfa küçüktü ama umut büyüktü. İlk kez kendi adını bir markada görüyordu. Ama kim bakacaktı ki buna diye mırıldandı. Önce sen bak dedi Bilge. Sonra herkes bakar. O hafta bir mucize oldu. Bir sipariş geldi. Sonra bir tane daha. Küçük işlerdi ama kalbi hızlı atıyordu. Her gönderdiği çantanın içine küçük bir not koydu. Küllerinden yeniden doğan ellerden. Günler geçtikçe siparişler arttı. Bir sabah telefon çaldı. Kargo şirketinden bir görevliydi. "Bu kadar paketi nereye sığdıracağız Zeynep Hanım?" O an Zeynep elindeki makası bıraktı. Kısa bir sessizlik oldu ve usulca gülümsedi. "Demek ki artık yerim dar" dedi. "Belki de büyüme zamanı geldi."
Akşamüstü Bilge Hanım pencerenin önünde oturmuş onu izliyordu. "Biliyor musun," dedi. "Ateşin en güçlü hali küllerden sonra olur. Sen artık yanmıyorsun kızım. Sen ışık saçıyorsun." Zeynep sustu. Ama gözlerinden bir damla yaş süzüldü. Bu kez acıdan değil, minnettarlıktan. Defterini açtı, son sayfaya yazdı. Bir zamanlar söndüm sandım. Ama meğer sönmek değilmiş, kıvılcıma dönüşmekmiş. O gece şehir sessizdi. Zeynep diktiği son çantayı masanın üzerine koydu. Kenarına küçük, zarif bir etiket iliştirdi. Üzerinde tek bir kelime yazıyordu. Küller. Ve o an o kelimenin artık bir son değil, bir doğum anlamına geldiğini hissetti. Rüzgar hafifti o sabah. Pencereden içeriye ince bir ışık süzülüyordu. Zeynep masasında oturmuş, yeni diktiği çantaların etiketlerini kontrol ediyordu. Artık dikiş sesi evin içinde yalnız değildi. Yan odada çalışan üç kadın daha vardı. Hepsi onunla birlikte büyüyen bir hikayenin parçasıydı. Bir zamanlar soba küllerinde aradığı umut, şimdi bu küçük atölyenin köşelerinde yankılanıyordu. Kapı çaldı. Genç bir muhabir elinde mikrofonla içeri girdi. "Zeynep Hanım," dedi heyecanla. "Sizin hikayeniz sosyal medyada binlerce kişiye ulaştı. Kadınlara ilham veriyorsunuz. Bir röportaj yapabilir miyiz?" Zeynep bir an sustu. Gözleri duvardaki eski çantaya kaydı. İlk diktiği eğri dikişli o çantaya. Yavaşça başını salladı. "Tabii," dedi, "ama anlatacaklarım sadece benim hikayem değil, birçok kadının sesi bu." Kameralar kuruldu. Zeynep'in yüzüne yumuşak bir ışık vurdu. O başını hafif eğdi, konuşmaya başladı. Bir zamanlar çok sessizdim. Bir odaya sığacak kadar küçülmüştüm. Ama bir gün fark ettim ki küçülmek kaybolmak değil. Bazen sadece kabuğa çekilmek, yeniden doğmak için. Sustu. Derin bir nefes aldı. Ben küllerimden doğmadım aslında. Hiç sönmemiş bir kıvılcımı korudum sadece. O kıvılcım sabırdı, inançtı, dualardı. Ve bugün burada o kıvılcım ışığa dönüştü. Muhabirin gözleri dolmuştu. Zeynep devam etti. Başarı dediğimiz şey bir sahne, bir alkış, bir tabela değil. Başarı kimsenin görmediği anlarda yapamayacağım dediğinde bile kendine devam et diyebilmek. Kameralar sessizdi. Zaman durmuş gibiydi. Zeynep gülümsedi ve son cümlesini söyledi. Eğer bir gün sönmüş gibi hissederseniz unutmayın. Kül bile rüzgarla uçtuğunda ışığı taşır. Röportaj bittiğinde dışarı çıktılar. Güneş batmak üzereydi. Gökyüzü turuncuya, pembeye, altına boyanmıştı. Zeynep başını kaldırıp göğe baktı. Gözlerinde yorgun ama huzurlu bir parıltı vardı.
O sırada Bilge Hanım yavaş adımlarla yaklaştı. Elinde bastonu, dudaklarında tanıdık bir tebessüm. "Ben demiştim" dedi. "Sen artık yanmıyorsun, ışık saçıyorsun." Zeynep gülümsedi. "Siz bana inanmasaydınız ben kendi ışığımı göremezdim." Bilge başını iki yana salladı. "Yanlış kızım, sen hep ışıktın. Ben sadece o perdeyi araladım." O akşam Zeynep atölyenin ışıklarını kapattı. Pencerenin önüne oturdu. Şehrin sesi uzaktan, kalbinin sesi yakındı. Defterini açtı, son sayfasına yazdı. Bir zamanlar küller içinde aradım kendimi. Ama meğer ben küllerin arasındaki ateşmişim. Kalemi bıraktı. Bir süre sessizce baktı sayfaya. Sonra fısıldadı. Tamir yapılır. Yapıldı. Ve ertesi sabah atölyenin kapısına yeni bir tabela asıldı. Beyaz zemin altın harflerle yazılmıştı. Zeynep, emeğin ışığı. Sokaktan geçen biri durdu, okudu. Gülümsedi ve yoluna devam etti. Ama Zeynep o anda biliyordu. Küller artık sessiz değildi. Küller şarkı söylüyordu.